Hocam Mehmet Şevket Eygi hocamız bugün Mehdi'nin ayak seslerini duyuyorum başlıklı bir yazı yazdı.
Hay maşallah.
Şöyle yazdı hocam Mehmet Şevket Eygi hocamız. Osmanlı Hilafet-i İslamiyesi'nin yıkılmasından sonra Müslümanlık aleminde görülen deccaller ve süfyanlar tepetaklak olacaktır. Ahir zaman fitneleri başlamıştır. Deccallik, kezzaplık, süfyanilik devirleri bitiyor. Batıl gümbür gümbür yıkılacak. Mehdi'nin ayak seslerini duyar gibiyim. Kulağınızı yere koyun ve dinleyin. Kur'an, sünnet, şeriat, adalet, güvenlik diye atıyor zeminin kalbi. Direnmenin faydası yok. Mehdi gelecek, şeriat gelecek, adalet gelecek.
İşte hocamız nadir evliyalardan bir tanesi, nadir velilerden bir tanesi. Allah'ın hususi inayeti altında, koruması altında.
Evet.
Mübarek, muhterem, müberra bir insan. Naif bir Osmanlı efendisi.
Evet.
Saygın, efendi bir insan. Maşallah. Allah ömrünü uzun etsin. Uslubu nefis, kalemi muhteşemdir hocamızın.
Maşallah.
Candan ve aşkla kaleme alır. Allah'ın ilhamıyla yazmış. Çok güzel yazmış maşallah.
Maşallah.